Merhaba çocuklar, Zamazingo kanalına hoş geldiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz hediye çekilişlerini kaçırmamak için kanalımıza mutlaka abone olmalısınız. Konumuz kurallı ve devrik cümleler. Hatırlayalım. Yüklem, fiil, eylem. Yüklem ne demekti? Cümledeki işi, hareketi, yargıyı bildiren çekimli unsura yüklem denir. Özne ne demekti? Yüklemin bildirdiği iş, oluş ya da durumu yapan veya cümledeki olanı karşılayan ögeye özne denir. Tümleç ise cümlenin yardımcı ögeleri nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve ed- ve edat tümlecidir. Kurallı ve devrik cümleler. Türkçe, Ural-Altay dil ailesine mensup olduğu için özne, tümleç, yüklem şeklinde bir cümle yapısına sahiptir. Yani Türkçe'de yüklemlerin cümlenin en sonunda bulunması gerekir. Cümlemizin ögeleri bu şekilde sıralanmalı. Özne başta, tümleç ortada, yüklem ise sonda. Yüklem sonda olduğunda cümlemiz kurallı olur. Cümledeki yargıyı üzerinde toplayan yüklem cümlenin genellikle sonunda olmakla birlikte başında veya ortasında da kullanılabilir. İşte bu duruma göre cümlenin özelliğini kurallı veya devrik olarak nitelendirmek mümkündür. Bir cümlede yapılan eylemi belirten kelimeler genel olarak cümlenin sonunda yer alır. Eylemi cümlenin sonunda bulunan cümlelere kurallı cümle denir. Yani yüklem sonda olduğunda cümlemiz kurallı cümle olmuş olur. Örnek verelim. Dayım yarın bize gelecek. Gelecek yüklem cümlemizin sonunda olduğu için kurallı cümle. Ayşegül annesine hediye aldı. Aldı yüklem. Yüklem sonda olduğu için bu bir kurallı cümle. Enes pikniğe gidecek. Yüklemimiz ne? Gitmek. Gidecek sonda olduğu için kurallı cümle. Ahmet dedesiyle birlikte parka gitti. Gitti yüklem. Kurallı cümle. Mehmet'in bir oğlu dünyaya geldi. Geldi yüklem. Yüklem sonda. Kurallı cümle. Babasının yanından hiç ayrılmıyordu. Ayrılmıyordu yüklem. Yüklem sonda olduğu için kurallı cümle. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Çıkarır yüklem. Yüklem sonda. Kurallı cümle. Devrik cümle ise bir cümlede yapılan eylemi belirten kelimeler bazen cümlenin başında ya da ortasında yer alır. Eylemi cümlenin sonunda olmayan cümlelere devrik cümle denir. Yani yüklem sonda değilse bu cümlemiz devrik cümledir. Örneklerimize bakalım.
Annesi aldı ona masa. Aldı nerede? Ortada. Almak, eylem, yüklem ortada olduğu için devrik cümle. Ceylin yıkadı bulaşıkları. Yıkadı yüklem ortada olduğu için devrik cümle. Geldi bize arkadaşım. Geldi yüklem. Yüklem başta olduğu için devrik cümle. Seviyor Berk hayvanları. Seviyor yüklem. O yüzden devrik cümle. Her ışığın ardında gizlidir bir karanlık. Gizlidir yüklem. Yüklem ortada olduğu için devrik cümle. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmez yüklem. Yüklem başta olduğu için devrik cümle. Ömrümüzden gidiyor günler bir soluk dinlenmeden. Gidiyor yüklem. Yüklem ortada olduğu için yine devrik cümle. Geçen hafta bir mektup aldım Avrupa'dan. Aldım yüklem, devrik cümle. Örneklerimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.